Herkese merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün son kez toty paket açılımıyla karşınızdayız. 42 gündür canla başla uğraştığımız, videosunu çektiğimiz, kanalımızda en çok izlenen videoların olduğu toty paketine açılımlarına veda ediyoruz. Ama yarın büyük bir ihtimal veya sonraki günlerde Şampiyonlar Ligi etkinliği gelecek. Ondan sonra bol bol da etkinlikler gelir. O videolarda da karşınızda oluruz. Bir de UEFA Avrupa Ligi'nin de son günü, onun da açılımını yapacağız. Yani açılım yapacağız. Sonradan da 86'lık 86 reytingli oyunculara verip 90'lık da yapmaya çalışacağız. Toti'nin böyle bir sunduğu imkan vardı. Yani videonun akışına göre de ilerleyeceğiz. Açılımlara önce yine her zamanki gibi lig turundan başlıyoruz. Lig turundan bir adet açılım hakkımız varmış. İnşallah güzel bir şey çıkar. Gerçi paket 80 artı veriyor ama hiç 80 artı verdiğini de görmedik. Şöyle bir alıştıralım kendimizi totilere. Totileri sona saklıyoruz. Ne yol gözüktü ne bir şey gözüktü. Dünkü elenen arkadaş geldi. Yusuf Yazıcı geldi. Bundan veda ettik. Sonra Avrupa Ligi'ne gelelim. Avrupa Ligi'nde 3 açılım hakkımız var. Görevleri bir gün aksattım galiba. Hacı'yı alamıyoruz. Normalde Hacı'yı almamız lazımdı. Veya şuradaki cevheri vererek alıyorduk galiba. Öyle bir hesaplama yaptıydık ama zaten Hacı de tam kadromuzda yeri olmayan biri gibi yani. Düşük kalıyor biraz kadroya. O yüzden pek dönemi yoktu. 3 açılımımızda şöyle kullanalım. Üçünden de yol gözükecek. İnşallah 90 artı bir şeyler gelir. Feghouli gelmesin. Kim geliyorsa da gelsin. Portekiz. Onun bu çıktıydı galiba bize. Bir de bu arkadaş geliyor. Başka kimse yok kadro şeyde. Etkinlikte hep bunlar geliyor. Doğru muyum?
Bir tane daha biri var.
Kim?
Kardeş stoper var ya.
Bir de stoper geliyormuş. Onu hatırlayamadım, tamam mı? Bize en çok çıkan ikili bu ikisiydi.
<clears throat>
Tabi bu da çıktıydı sanki ya.
Evet, bu da var.
Yo, bunu ilk defa Rapid Viyana'nı. Yo, bunu ilk defa görüyoruz. Nerede var? Ama hiçbir şeye yaramıyor arkadaşlar bunlar. Son kez de açıyoruz. Avrupa Ligi'ni de uğurluyoruz.
Feghouli geliyor.
Feghouli ile kapanışı da yapıyoruz işte böyle. Romanya sol bek.
O da var.
Olympiakos.
Ortalaması bu demek.
Demek ki ortalaması oğlum 83 paket en düşük.
Tamam.
Ve hep 83'lük çıkıyor. Bir de yıldız biletinden bu arada en sondaki Pötü'yü aldık. Pötü çok konuşur. Kadromuzda da iş yapabilir. Yedek olarak bekletiriz. Öne geçtiğimiz zamanlarda defansif olarak alabiliriz bu arkadaşı. Dün gece bunu almak için çok uğraştım ve sonunda da aldım. Geldik Toti'ye geldik. Zaten az açılım hakkımız var. Ve geldik toty paket açılımına. Son kez açıyoruz. Yaklaşık 12 mi 13 mü? 13 veya 14 açılım hakkımız var. Şu an hesaplayamadım. Şöyle ilkinden başlıyoruz. İnşallah son gün herkese böyle bir güzellik yapmıştır. Biz de o yapsın dayı, biz de o güzellikten yararlanalım.
Herkese niye yapsa zaten mantıklı.
Şöyle bir daha tıklıyoruz. Bilmiyorum, bundan güzel şeyler çıkarıyor millet. Biz de çıkarmak istiyoruz. Oyuncu geliyor şu an ama 80'lik bir oyuncu geliyor. Draxler geldi la. Seçkin paketi veriyor. Normal paket vermiyor ya. Bir daha tıkladık.
Çırt.
75.000. Yine para kasmaya başladık. Şöyle bir daha tıkladık. Bir an bir şey oldu zannettim biliyor musun?
Gelmiş gibisin.
Hile açmışlar ya bunlar. Bunlar bize güzel bir oyuncu vermek istemiyor. Şöyle bir daha tıkladık abi. Yine bir şey yok. Şöyle bir daha forvetten devam edelim. Yine bir şey yok. Bu garanti oyuncu, bu garanti ödülümüz. Son kez alıyoruz bu garanti ödülü de. Forvet mi alalım?
Şu anda geldi.
Forvet, Ronaldo, Neymar, Harry Kane hangisi? Hangisi? Ama Jack Grealish geldi kesin. İspanya. Santrafor.
Cevap vardı. Allah.
Gerard Moreno. Dün penaltı atan adam geldi. Ama 88 gitmiş lan. Ve piyasası da az buçuk var gene. İki açılım hakkımız var. Birinin orta saha, birinde defans mı açalım?
Hayır. Şu an bir şey inşallah.
Şöyle tıkladık son kez.
Bir şey gelmeyeceği için.
Son orta saha paketimizi açıyoruz.
75.000, 75.000. Son kez de defanstan. Umudumuz yok ama yine de tıkladık. 50.000'le de defans puanımızı alıyoruz. Geriye de 30.000 kaldı dayı. 30.000 de başımızın gözümüzün sadakası olsun oyunu. Haydi.
Forvet mi?
Forvet mi gidelim?
Gidiyorum ben forvet. İlk yolumuz gözüktü. Ne gelsin mi?
Şuradan bir Neymar, Ronaldo. Neymar, Ronaldo. Neymar, Ronaldo.
Sen de niye yavaş?
Sen de ilk defa böyle bir heybetli bir adam gelecek galiba.
Ha git ya. Gerard Moreno.
Gerard Moreno.
Bir git artık başımızdan ya. Lanet olsun ya.
Forvet mi devam?
Garantim bu.
Ne garantisi dayı?
Devam ya. Ya bundan bir şey çıkaran bir şey aslında. Görsel aslında inandırsın bizi. Vallahi inanmıyorum ben şahsen ya.
Bundan mı?
He.
Dayı orta saha paketinden şey çıkaran var.
Ney var?
Neymar çıkaran var. Devam. Akıyoruz. Şöyle. Yine hiçbir şey çıkmadı. Yine devam.
Bence toplaştığımız için böyle biliyor musun? Tek tek atsa kesin çıkar.
Cengiz'den bir öneri geldi. Toti'nin son günü. Başında söylemiyor, sonunda söylüyor.
İyi de biz video çekmek için yapıyoruz bunu.
Yine tıkladık. Hey. Ahoy. Yetişiyordur garantiye. Garantiye yetişmiyor biliyor musun?
Aman zaten baktım Moreno da.
Görevi de yapsak alamıyoruz. Alıyoruz, alıyoruz.
Sana da şöyle
Şöyle tıkladık. Bir daha tıkladık.
nasıl alamıyoruz onu alıyoruz ya.
Ha, nereye alıyorsun? Bir tane açtım mı 10 olacak.
Tamam.
11. garanti. Görevleri yapsaydın garantisini alırdık bunları. Son mu?
Son dayı.
Aç dayı. Brezilya.
Stoper. Marcao.
Marka dayı. Son paket ama normal kendi hesabımda niye çıkmıyor? Ben Marcao'yu bekledim biliyor musun? 14 paket açtık ya, 14'ünde Marcao gelsin diye bekledik ama yanlış hesaba çıkıyor. Devam dayı. Vallahi taş gibi stoper ya.
Bir tane daha.
Daha yok, bitti.
Var mı daha?
Yapsan 8 açılım oradan ama boş ver, bir açılımda hediyemiz olsun. Şöyle ilkinden başlıyoruz. Feghouli'siz. O Portekiz olmayan oyuncu.
Feghouli. Feghoulisiz dedin ya. Feghouli gelsin mi sonra Feghoulisiz diyelim.
Hollanda. Sağ bek.
Sağ bek.
Bayer Leverkusen.
Leverkusen. Bu kim ya? Olsun, farklı bir şey geldi en azından.
Farklı bir şey geldi gerçekten.
Farklı bir şey gelince sevinmemiz lazım arkadaşlar.
Toplu açılıyor da açalım mı la?
Yok, tek tek açalım.
Tekli mi? Tamam.
Tek tek açalım. Ortalık mezbaya dönmesin sonra.
Şöyle. Son üçü şeyle açalım.
Tam son üçü topla açalım.
Gerçi Japonya bu geldiydi bu. Kötü bir abimiz. 83'lük bir aynen. Zeki olmayan bir Japon bu. Şöyle bir daha tıkladık.
Bir tane 90 üstü.
Bir tane 90 üstü. Ya sen de geldin, çık git ya.
Kim Min-jae.
4 tane açıyoruz ya.
Hı.
4'ünün en yükseğinin yolu gözükür veya 4'ü de şey olur.
Açalım abi.
Ekrana çıkar.
Açalım.
Yol gözüküyor abi.
Yolumuz.
Bayrağını bilmediğimiz bir yer.
Burkina Faso.
Forvet.
<laughs> Leicester.
Leicester.
Daka.
Daka. Yine 90'lık oyuncu bak.
İyi, iyi, güzel. Tebrik ederim.
Kaç tane? 14 aç. Senden 7-10 açılım senden yapmıştırız. Yine 2 tane dal yaprak çıkmış. Senden şey açılım yap. 7 aç 10 açılım yapsak. 14'te benden 25-30 tane açılım yaptık.
2 tane 90'lı.
Son 2 tane şeyli geldi. Neyse olsun. Dur şunu da alalım abi.
Kadromuzu bir... Ne bu?
Beleş oyuncu.
Kim bu?
Dukamo Mukamo neydi? Tutan mıydı? Tuttu.
Tuta.
Sıra geldik şöyle bir forvet kısmına. Forvet kısmında biz hangi oyuncuyu aldıydık? 89'luk değil 90'lık bir oyuncu yapacaktık. Chiesa'yı mı aldıydık la? Hangi oyuncuyu aldığımızı unuttuk. Chiesa'yı almışız, evet. Bu arkadaşı yükseltelim. Şöyle tıkladık. Bundan inşallah garantidir. 30 adet. Bundan korktum lan bir an. <laughs> Ve bir adet de üstünde XX large yazıyordu biliyor musun orada? 2600'lük. Yaklaşık bu bize biz bunu 200 bine mi aldıydık? 86'lık mı 87'lik mi neyse. Bize yaklaşık 2,5 milyon kar bıraktı bu. 30'da şey bıraktı. Sıra geldik orta saha kısmına.
Orta saha kısmından da mı 30'luk alıyorduk biz? Ne kadar puanımız var? Aynen 90'lık alıyorduk. Az aptallık yaptık şurada. Modric'in olduğu alt kısmından bu tarafa gitmeseydik 89'luk Modric'i 92'lik yapabilirdik ama oyunun biraz şeyine uğradık. Neyine uğradık?
Gazabına.
Gazabına uğradık. Bir de bilgisizliğine uğradık. İlk defa oynuyoruz bu oyunu o yüzden. Kadromuzda 88'lik Barella vardı. Ama bunu kadrodan çıkarmışız zaten. Bunu da 90'lık yapmak istiyoruz. Yedekte zaten kendisi. En azından iç transfer olur değil mi bu da? Bunu da gerçi bunların hepsini araştırdık arkadaşlar. Hepsi yaklaşık aynı karı bırakıyordu. 600 bin 700 bin kar bırakıyordu değiştirmesi. Aynen 600 binde 1 milyonlara çıkmış değeri. 1 milyon kar bırakıyordu o da. Defans kısmında da 89'luk yapacağız birini. Bu arkadaşı. Bunların yine hepsi en yüksek karı verenleri seçtik. Satarken en azından bize karı dokunsun diye. Şöyle 10 puan oradan. 89'lukta. Bunlar da yaklaşık 400 bin kar bırakıyordu. Onlara yöneldik. Bir kadroya tekrar bakayım. Eğer şey olmuyorsa yeni oyuncu mu veriyor yoksa bak 46 olursa yeni oyuncu veriyor, vermiyor. Onlar değişiyormuş. Demek ki bizde Barella var. Bir tane daha. Şöyle kadroya geldik. Mesela Modric'in yerine değiştirelim. Barella'ya koyalım. Şöyle değiştir. Oğlum Barella daha mı iyiymiş la? Gerçi bunun değeri yükseldi ya.
Yükselttin mi?
O yüzden Barella biraz daha yüksek oluyormuş Modric'ten. 102 hala 102 80. Biz şu Oyar neydi? Oyarzabal'ı değiştirmemiz lazım çünkü beni teke tek de sıçırttı yani. Baş başa yemin billah tek kaçıran bu. O yüzden zaten orayı bir 93'lük bir 94'lük bir oyuncu almamız lazım. Ama şöyle de bir şey yapmak da istiyorum. Kadromdaki 94, Mbappe, Jorginho falan bunları yükseltmek de istiyorum. Çünkü bunlar bekledikçe zaten kadroda kalacaklar uzun bir süre. Bari kalıyorlarsa 95-96'lık olsun. En azından reyting yükseltirse karşı atakta bize daha iyi imkanlar olur. Şuradan iki geliştiricimiz var. Süratta Salah var. Bu Salah'ı da iyi kullanamadım biliyor musun oyunda? Gerçekten de aldığıma pişman oldum ama çok iyi plase atıyor ama bilmiyorum ben. Direkt havada aldılar.
Bitmiş kanka.
Şunu da satılırsa çok iyi para gelir. Dur, bizim bir tane daha dönüştürme hakkımız var. Hemen onunla da uğraşalım. Şey sananlar da bugün dediydim. Bütün oyuncular satılmış dayı. Şöyle tüm jetonları al. Onayla. Paramız 9 milyona çıktı. Bu oyuncuyu da aldık. Buradan David, doğru David almıştır inşallah. Onayla. 1000 puanımızı da basalım. Böyle bir şeyler yaptık. Kendi çapımızda. Açıyorum. Alıyorum.
Dur bir dakika ben alayım.
Ucuz pahalı neyse aldık her türlü arkadaşlar. Onayla.
Sonuçta sol bek arkadaşlar yani.
Sonuçta sol bek ve 94'lük. Cancelo yani. Şöyle emirlerime geldik. Paraya ne diyorsun? 180k kaldı.
Çok güzel.
Satın al.
Bu kadroya ben yerleştireyim.
Şöyle onayla. İyi yerleştir.
Tıklayamıyoruz. Ustamdan öğrendiğim kadarıyla şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Geri geliyoruz.
Geliyoruz. Bir dakika.
Bakalım. Yine 102 ha.
102'deyiz hala ama defans sağlam oldu. Öyle de düşünebiliriz. Bütün parayı harcadık. Kaleciye ne diyorsun? 89'da kaldı. Ama iyi durdu dayı kadro. İyi durdu.
Biraz parlıyor yani.
Baktım mı parla.
Bak şimdi bir şu, bir de önce şu, sonra şu. Bunları değiştireceğim. Tamam mı koçum?
Onları değiştirdim mi? Güzel bir kadro olur. Kadromuzun son hali bu. Toty paket açılımında sonuna geldik. Bu sene son kez yaptık bu açılımı. İleride Şampiyonlar Ligi etkinliği gelecek. İnşallah onda da güzel bir açılımlarla karşınızda oluruz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın. Ve en önemlisi su için.
Su için.